Merhaba arkadaşlar. Bu sabah sadece bir vuruş ve bir balık alabildim. Kısa videomuzu umarım beğenirsiniz. Herkese rastgele. Bu sabah suyuna güzel bir balık avı olur inşallah. Haydi hayırlısı. Tam balık vuracak saatte. 5 çeyrek. Tam düşündüğüm saatte gelmişim. Evet. Haydi balıkçık. Balık takipte mi? Atla, atla, atla lan. Aha, atladı. Son anda atladı. Son anda atladı. Oo, takiplere bak, takiplere. Evet. Ah. Ah, son anda. Maceraya bak. Maceraya bak. <laughs> Maceraya bak arkadaş. <laughs> Son anda çıktı. Oo, kofanamızı aldık sabah. Ah, güzel. Güzel bir kofana. Son anda çıktı ağzından. Ah. Son anda ağzından çıktı ya. Oh. <laughs> Maceraya bak. Az iki atlasa kaçacak. Of.